Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fivem'de paket kuracağız. Buyurun geçelim. Tekrardan merhabalar. Yapmamız gereken ilk başta kendimize bir paket seçmek veya temel bir paket seçmek. Temel paket olarak şu an piyasada dönen en güzel paketlerden biri Wildix N Q güncel Q B Core temel paket. Güncel Q B Core dediği New Q B. Nes-, en son nesil olduğu için biraz scriptleri az bulunabiliyor. Tabii ki, e, bu dis-, bunların Discord'una giderseniz burada çok güzel şeyler var. Yani script olarak çok güzel entegreli şeyler var. Paylaşıyorlar. Daha da çok paylaşmaya devam edecekler. Discord adreslerine gidebilirsiniz. Şimdi biz bu paketi indirdik. İndirilmiş hali bende var. Gördüğünüz gibi burada Resources Admin sunucu logosu. Bunu siz kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. doksan altı çarpı doksan altı çözünürlüklerde olmak zorundadır. Bir de server C F G'miz var. Scriptlerin başlatıldığı. Admin yetkisi oldu. Admin yetkisi veriyoruz buradan. Burada da bir başlatma kısa yolu var. Start nokta bat. Bunu düzenleyeceğiz kendimize göre. Dosyamızın ismi buraya, bu en baştaki files, yani scriptler nerede, dosyalar nerede? Admin işte server C F G nerede, admin C F G nerede? Ben bunun dosyasının nerede olduğunu bana tanıt diyor. Hemen buraya düzenliyorum. Bizim dosyamızın ismi SaKaSa fivem'de. Böyle düzenledim. Alttaki de F X Server arıyor. Artifacts dosyalarındaki F X Server, yani en baş temel başlatıcıyı arıyor. Başlatıcıyı araması için de biz Artifacts dosyalarını indirmemiz lazım. Bakıyorum paketi paylaşırken Artifacts dosyalarını koymamışlar. Artifacts dosyalarını internetten Artifacts fivem yazarak bulabilirsiniz. Alttaki burada bayağı sürümler var fivem'in attığı. Ama biz paketimize en uyumlu olan, yani son sürüm, tercih edilen sürümü indiriyoruz. Biz bunu indirdik. Hemen indirilenlerden alalım. Burada hemen kapatalım. Bunu C T R L A alıp tutup Artifacts'in içine atıyoruz. Artifacts'in içine attı. Artık bu dosyalar içerisinde göreceksiniz zaten bakarsanız F X Server var. Biz F X Server'ını aldık. Bunun ama nerede olduğunu hemen tanıtıyoruz. SaKaSa fivem Artifacts dosyasının içinde F X Server. Bir sunucu başlatırken her ne, her ne paket olursa olsun, Artifacts'te de olmayabilir, F X Server direkt normal başlat olarak, yani her şey bunun içindedir. Bu F X Server'ı başlatam, başlatmadığı sürece hiçbir şekilde sunucu başlatılamaz. O yüzden en önem verdiğimiz şey F X Server nokta exe'dir. Başlat da bu kadar söyleyeceklerimiz. Başlat için bu kadar. Bunu kapatabiliriz. Şimdi Files'ta Server C F G'de arkada açık düzenlemeler yapacağız. Biz buraya A P I key'i aldık. A P I key'i nereden alırsınız? Hemen söyleyelim. steam community nokta com dev A P I key'den alabilirsiniz. Bunu aşağıda link olarak vereceğiz. Bizim A P I key'imiz bu. Ben zaten buraya kopyaladım.
Bunu kopyalıyorum, siliyorum. A P I key diye adam zaten buraya yazmış. Bunu hemen C T R L yapıyorum. Yalnız bu paketi eğer indirecekseniz S V max client yani on birinci satırda yüz, bu yüz yapılmış. Şimdi fivem'in bize verdiği bedava keylerde maksimum kişi sayısı önceden otuz iki idi. Şu an kırk sekize çıkarıldı. O yüzden biz bunu kırk sekize yapmazsak sunucuya her ne key'e girersek girelim bedava keyler için geçerli. Sunucu başlatılamayacak. Başlatılsa bile hatasız sunucuya girerken max clients yani bu hata verecek. O yüzden bu önemli. Burada hiçbir şekilde hiçbir şeyi ellemeyin. Bunlar T C P U D P yönlendirmeleri. Bunlar sunucunun tagları. Burada mesela R P yok. Buraya R P virgül R P yazacaksınız. Eklemelerini yapmanız gerekiyor. R P, roleplay vesaire yapacaksınız. Bunları farklı roleplay sunucularından bakarak da alabilirsiniz. C T R L S deyip kaydediyoruz. Burada adam kendisinin Discord'unu koymuş. İsterseniz bunları şu şekilde yapabilirsiniz. Founder yaparsınız. Buraya Discord adresini koyarsın. Adresinden kastım ee, Discord işte Pretes Rainbow hashtag otuz beş yetmiş beş gibi. Alta co-founder koyarsın, developer koyarsın vesaire vesaire. Mesela developer'ı burada koymuşlar yap-, yapan kişilerin. Biz bunu ellemiyoruz çünkü paketin sahibi kim olduğu bilinsin. Tabi siz bunu kendiniz değiştirebilirsiniz. Paketin developer, daha doğrusu düzenleyicisi kimse. Bunu da aynı şekilde kaldırıp co-founder yapabilirsiniz. Hatta yapalım. Hatta co-founder yapmayalım, manager yapalım. Aynı şekilde buraya da Discord adresinizi yapıştıracaksınız. Manager kimse. Burada server key satırı geliyor on dokuzuncu satırda. Hemen bunu da buraya yapıştırıyoruz. Bunu da aynı şekilde kapatıyoruz. Hostname server liste şu an bedava key olduğu için server liste gözükmeyecektir sunucumuz. Ama bir ayar yapılıyor. O ayar yapılınca tabii ki de e, sunucumuz server liste en üstte, en üstten kastımız server liste gözüküyor. Save hostname server liste gözüken veya connect atarken F sekizden connect atarken gözüken sunucu ismi. Buraya kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Ben bunları yine ellemiyorum. İkincisi de aynı şekilde project name. Bu da birebir aynı yazılabilir. İkisi de birlikte aynı yazılabilir. Burada açıklama istediğinizde yazabilirsiniz. Burası da e, kullandığı dil. Tabii ki buna Q B Core'la ilgili. E, server icon, icon var. Bu dosyalarımızdaki SaKaSa mesela. Bunu SaKaSa olarak düzenleyeceğiz. Siz isterseniz bunu SaKaSa değil de dosyanın ismini değiştirebilirsiniz. Mesela ben buna Prates yaparsam eğer ki bu böyle Prates yapınca çalışmaz. yirmi dördüncü satırda burayı düzenlememiz gerekiyor. Aynı şekilde buraya da Prates yapacağız.
Buna hiçbir şekilde ellemeyin. Bu ayarlar kalsın. Bu da e, HiveSQL'i bağlayan kod satırı. Yani bu şimdi e, yine indireceği, indireceksiniz fivem Türk'ten. Burada adam zaten e, HiveSQL dosyasını, database'ini koymuş. Bu database'in nick'i, ismi yani. Soru işareti burada kalacak. Buraya işte yazacaksınız. SaKaSa yazalım. Bu banner banner with P N G yazılmış mesela. Bu Discord'dan yönlendirme yapılmış. Sunucuya girerken ve e, fivem'de adam sizin sunucunuzu ön izleme yaparken gösterilecek banner diyebiliriz. Burada e, Voice ile, yani konuşma sistemi ile ilgili bir ayar. Bu şu an bu pakette P M A Voice var. P M A Voice'nin ayarları. Bunları elleyebilirsiniz. Ellemeyin diye tavsiye ederim. Default volume var. Bunu değiştirebilirsiniz P M A Voice'nin ayarlarına göre. Q B'nin kullandığı lokal dili N yazılmış buraya. T R'si varsa T R'sini yazacaksınız. Ama T R'sine bakmamız lazım. Var mı? Core'sa direkt Q B Core. Lokalde T R var mı? Bakıyoruz. T R'si var. T R'sini yazabiliriz buraya. Bu target'la ilgili, yani target'tan kastım bu gözle etkileşime girme dosyası da buradadır. Bakabilirsiniz. Burada temel paketin en temel scriptleri vardır. Bu startların hiçbirini ellemeyin. Bunlar böyle kalsın. Burada da aynı şekilde en temeldir. Ve burada yeni nesil startlama dediğimiz, tek tek startlamaktansa dosya ismi startlayarak e, o dosyanın içine ne atarsanız atın. Tabii ki Q B olması lazım. New Q B olması lazım. E S X hiçbir şekilde pakete atamazsınız, kullanamazsınız pakette. Q B'ye atarsınız. Q B'ye at, attığınız dosyanın hepsi tabii ki de başlatılacaktır. Bu yani artık e, yeni yeni yapılan, yeni paketlerde yapılan başlatma stili. Önceden herkes bilir, önceki developerlardan da tek tek başlatırdı millet. Ben de aynı şekilde öyle. İlk başta start diye başlatırdık. Sonra insure oldu. Yani şunlar oldu. Şuna geçti. Şimdi dosya ismi olarak başlatılmaya başladı. Bunlar yeni nesil gelişmeler yani. Bunlar tabii ki işimizi kolaylaştırıyor mu? Tabii ki kolaylaştırıyor. Güzel bir şey yani. Burada admin C F G'yi entegre demiş. Admin C F G'de de perm verme var. Yani permden kastımız admin menüyü ve aynı zamanda bize yetkileri tanıyor. Go to bilmem ne cart curt. Bu I D ile çalışıyor. Bunu kaldırabilirsiniz. Altta Hex ile çalışan var. Steam Hex ile çalışan var. Steam Hex ile çalışan, işte buraya Hex I D'nizi gireceksiniz. Yanına isminizi yazabilirsiniz. Fark etmez. Yazmasanız da olur.
Bir paket başlatılması için önemli, en önemli ayarlar bunlar. Tabii ki en temel her şey yapıldı fakat paket yarı dolu bir paket. Bunların hepsini teker teker bakmanız lazım. Paket tabii ki böyle başlatıldığı için paketin içerisinde neler olduğunu bilemiyoruz. Tabii ki ben biliyorum ama, e, en az iki yüz saat pakette neler olduğunu ya-, yazdım. Siz de aynı şeyi yapabilirsiniz. Bunlar önemli. Tiyolardı. Herhangi bir sorunuz olursa Discord üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Aşağıda Discord adreslerimiz bulunmaktadır. Aynı zamanda yakında sitemizde aktif hale getirilecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağ kalın.